Kolay unutuyoruz. Hiç olmayacakmış gibi yaşamaya devam ediyoruz. Ama ne yazık ki deprem ve bazı afetler dünyamızın artık büyük bir sorunu. Bunlara hazırlıklı olmak, bunlarla ilgili tedbir almak bizlerin işi olmalı. Bunları asla unutmamalıyız. Stratejik planda zaten güvenli bir Adana diye yola çıktık. Ama biz 6 Şubat yaklaşırken ve hocamızın çok değerli çalışmalarının sonucu ortaya çıkmışken bütün Adana'yı mikro ölçüde inceleyeceğiz. Nerede depremin riski olduğunu söyleyeceğiz. Bununla ilgili bizim sürekli teyakkuzda olmamız gerekiyor.
Deprem sadece Adana'nın değil, Türkiye'nin en önemli problemi. Zeydan Başkan birçok kez bu deprem konusunda son derecede duyarlı davranarak davet etti. Hemen teyakkuza geçti. Daire başkanlarını görevlendirdi. Biz arazi çalışmasına çıktık. Birkaç gün bu bölgeyi araştırdık. El birliğiyle Adana'yı ilçeleriyle, köyleriyle depreme hazırlayacağız.